Soracaklar. Tuzla'da nefes alabilecek, yaşanabilecek herhangi bir alan dahi bırakmadınız. Şu rezalete bakın. Biz dolgu alanı yapmayın derken bugün yine bir dolgu rezaleti olan Yeni Kapı'da Cumhurbaşkanı ve Başbakan teröre karşı miting yapıyor. Nerede yapıyor? Dolgu alanında. Sanki var olan terörü çözmesi gereken onlar değilmiş gibi bir de teröre karşı miting yapıyorlar. Beyefendiler hala muhalefetteymiş gibi şikayet ediyor, eleştiriyor. Nerede yapıyorsunuz bu mitingi? Yine rezalet haline getirilmiş bir dolgu alanı.
Rant merkezlerinde.
Bir rant merkezinde, hanımefendinin de söylediği üzere. Aslında buradaki dolgu kendi ceplerini doldurma meselesidir. Hem denizi hem de ceplerini dolduruyorlar. Yandaşlarına rant yaratıyorlar. Çevreyi yok ediyorlar. Biyolojik çeşitlilikleri yok ediyorlar. Tuzla'da az önce bütün esnafı ziyaret ettik. Hanımefendinin de söylediği üzere bu inşaatlardan, dolgu alanlarından dolayı esnaf adeta felç olmuş durumda.
Evet.
Kimin ne hakkı var Tuzla'yı yok etmeye? Kimin ne hakkı var? Siz oy alırken Tuzla sahilini doldurmayacağız diye oy aldınız. Tuzla sahilde tek bir kamyon dahi toprak dökülmeyecek dediniz. Neden sözünüzü tutmuyorsunuz? Tuzla sahili baştan sona doldurulduğunda, bu tarihi doku yok edildiğinde, tarihi dokunun üzerine A V M'ler ve oteller inşa edildiğinde elinize ne geçecek? A V M'den, otelden bıktık artık. Biz insanca yaşamak istiyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz.
Tuzla halkının, Tuzla sahili, Tuzla halkının, Tuzla sahili, Tuzla halkının, Tuzla sahili, Tuzla halkının, Tuzla sahili, Tuzla halkının.
Biliyorum, şimdi söyleyeceğiz. Şimdi, şimdi arkadaşlar, kameraman arkadaşlarımıza şöyle gösterelim.
Oraya geldi.
Bakın siz biraz mikrofon çok az kaldırın. Arkadaşlar, bütün bu söylediklerimizin arkasında Tuzla halkının olduğunu gösteren kanıt burada çevreye duyarlı, çevre savaşçısı halkımızın topladığı imzalardır. Şu imzalara bakın. Bu minik kardeşimiz, küçücük kardeşimiz, gel bakalım. A V M yapılsın istemiyor. Çocuk parkı yapılsın istiyor. Yeşil alan olsun, gidip çocuk parkında oynayabileyim diyor. Aslında bugün bu küçük kardeşimiz geleceğine sahip çıkıyor. Ve Tuzla'nın, büyük şehrin sözünde durmayan belediye başkanlarına benim geleceğimi yok etme diyor. Bakın bir küçük kardeşimiz daha var. Gel bakalım.
İnşallah.
Çekiliyor. Bu imzalar arkadaşlar, bu imzaları kameraman arkadaşlarımdan rica ediyorum. Bütün medyaya, bütün kamuoyuna göstersinler ve Tuzla halkının iradesinin meclise artık isyan ettiğini, meclisin bu soruna çözüm bulması gerektiğini duyursunlar. Çünkü Tuzla halkı karşısında muhatap bulamıyor. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adeta ölü taklidi yapıyor. Şadi Yazıcı verdiği sözleri unutmuşçasına ortadan kayboluyor. Burada kimin cebi doldurulacak? Kimlere A V M'ler, kimlere yeni rant alanları, kimlere yeni otellerin sözü verilecek? Bunları duymak istiyoruz. Ve Tuzla halkının bize bugün teslim ettiği bu imzaları Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'na en geç salı günü teslim edeceğimi ve mecliste bununla ilgili bir araştırma komisyonu kurulması için çaba göstereceğimize de buradan şimdiden söz veriyorum ve Tuzla halkının yalnız olmadığını, Tuzla halkının yanında Cumhuriyet Halk Partisi'nin olduğunu buradan bir kez daha beyan ediyorum.
Barış oğlum.
Hanımefendi bir şey söyleyeyim.
Barış oğlum. Ben seksen yaşındayım, sırf seni görmek için geldim.
Çok sağ olun.
Lütfen mecliste oturun, o mecliste oturun, bir, kapatmayın meclisi. Siz oturun, gidin oturun. Heh, onu rica edeceğim.
Tamam.